İfade ettiğim üzere bugün burada Van'ı merkez alarak Bitlis, Muş ve Hakkari illerimizi de değerlendirdik. Yaptığımız değerlendirmeler neticesinde bu dört ilimizle ilgili detaylı bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Son ay Van'da vaka sayımızda sabah da söylediğim gibi yüzde yüze varan, son hafta ise yüzde on yedi oranında artış yaşandı. Muş'ta son bir ayda yüzde on beş olan artış son haftada ise yüzde sekiz azalma olarak görüldü. Hakkari'de son bir ayda yüzde otuz sekiz olan vaka artışı son haftada sabit kaldı. Bitlis'te ise son bir aya baktığımızda yüzde dokuz düşen vaka sayımız son hafta sabit kaldı. Bu dört ilimizde altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızda görülen vaka oranının bu yaş grubunun nüfusa göre oranına baktığımızda Van'da dört kat, Bitlis, Hakkari ve Muş'ta ise yaklaşık üç kat olduğunu gördük. Yani büyüklerimizi koruma konusunda çok daha fazla çaba göstermeliyiz. Onların virüse daha fazla maruz kalmasına izin vermemeliyiz. Hasta yatak kapasitelerimiz ve yoğun bakım yataklarımızı değerlendirdiğimizde Van'da yüz yirmi sekiz olan erişkin yoğun bakım yatak sayımıza önümüzdeki günlerde doksan üç yatak ilave ederek iki yüz yirmi bire çıkarıyoruz. Van'da şu an yatak doluluk oranımız yüzde elli üç, yoğun bakım doluluk oranımız yüzde yetmiş dört, solunum cihazı doluluk oranımız ise yüzde yirmi beş. Bitlis'te elli beş olan erişkin yoğun bakım, yoğun bakım yatak sayımızı yirmi beş ilave ile seksene çıkarıyoruz. Bitlis'te şu an elli beş yatakla doluluk oranımız yüzde elli bir, yatak doluluk oranımız yüzde kırk üç, solunum cihazı doluluk oranımız da yüzde kırk yedi. Muş'ta yoğun bakım yatak sayımızı otuz sekizden on yatak ilavesiyle kırk sekiz yatağa çıkarmış olacağız. Muş'ta yatak doluluk oranımız şu an yüzde otuz beş, yoğun bakım doluluk oranımız yüzde elli dokuz, solunum cihazı doluluk oranımız ise yüzde otuz yedi. Hakkari ilimizde yoğun bakım yatak sayımız Mart ayında yirmi beş idi. Bu süreçte yirmi, on dokuz ilave ile yoğun bakım kapasitemizi kırk dörde çıkarmış olacağız. Hakkari'de şu an yatak doluluk oranımız yüzde elli bir, yoğun bakım doluluk oranımız yüzde kırk yedi, solunum cihazı doluluk oranımız ise yüzde yirmi beş.
Türkiye geneline baktığımızda yatak doluluk oranımız şu an yüzde elli iki. Yoğun bakım doluluk oranımız yüzde altmış yedi, solunum cihazı doluluk oranımız ise yüzde otuz iki. Yani bu anlamda herhangi bir sorun olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Değerli arkadaşlar, aldığımız tedbirlerden öncelikli hedefimiz hasta sayısının artışını durdurmaktır. Aksi durumda sadece kapasite artımına yönelik bu tedbirlerin de bir süre sonra çözüm konusunda yetersiz kalma ihtimali vardır. Temaslı taraması yani filyasyon çalışması salgınla mücadelemizde hayati öneme sahip. Van'da salgın başında seksen olan filyasyon ekip sayımızı yüz yirmi sekize yükselttik. Bugün verdiğimiz talimatla filyasyon ekip sayımız birkaç gün içinde yüz elli ekibe ulaşacak. Bitlis ilimizde salgının başında yetmiş iki olan filyasyon ekip sayımızı doksana çıkardık. Hakkari ilimizde kırk dört olan ekip sayımızı şu an altmış beşe çıkardık. Muş'ta otuz yedi ekibimiz vardı. Şu an elli ekiple filyasyon çalışması yapmaya devam ediyoruz. Van'da temaslara ulaşma süremiz bu süreçte yirmi altı saatten on yedi saate kadar düştü. Ancak bu bölgede hasta sayılarında artış halen devam etmekte. Bugün incelemelerde bulunduğumuz illerimizde filyasyon için adresinde bulunamayanların oranı yüzde dokuz nokta iki. Bir kez daha temaslı ve şüphelilerin kendilerini mutlaka izole etmesi gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Alacağımız tedbirlerle bir tek hasta kalmayıncaya kadar birlikte mücadeleye devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, bugün burada değerlendirmelerini yaptığımız dört şehirdeki sağlık yatırımlarına yönelik planlarımızı da aktarmak istiyorum. elli yataklı Van'da Amatem Çamatem Sağlık Tesisimi, tesisimizi bu yıl tamamlayacağız. yetmiş beş yataklı Çaldıran Hastanemizin inşaatına yüzde doksan beş seviyelerine getirdik, bunu tamamlayacağız. Bununla ilgili hızla tamamlanması için valimiz ve il müdürlüğümüze gerekli talimatları verdik. Erciş Ağız Diş Sağlığı Merkezimizin inşaatına başladık. Bahçesaray İlçe Hastanemizin arsa sorunu çözüldü. Projelerini hazırlatarak yirmi yataklı hastanemizin inşaatına başlıyoruz. yetmiş beş yataklı Başkale Devlet Hastanesi projeleri bu yıl içinde tamamlanarak inşaatına başlanmış olacak.
Muş Malazgirt ilçemizde yirmi dört Ağustos'ta yüz yataklı devlet hastanemizin inşaatına başlanmıştı. Hasköy Devlet Hastanemizin ihalesini yaptık. Ayrıca Muş merkezde beş yüz yataklı bir eğitim araştırma hastanemizi yatırım programına aldık ve projelerine de başladık. Hakkari'de Derecik İlçe Hastanemizi bu yıl içinde hizmete alacağız. Yüksekova ilçemize yüz yataklı bir ek bina ve yirmi ünitlik ağız diş sağlığı merkezini yatırım programımıza aldık. Şu an projeleri hazırlanıyor. Hakkari merkezde ise yüz yataklı ek bina için arsa tahsis süreci tamamlandı. Bu ay içerisinde proje ihalesine çıkılmış olacak. Bitlis'te ise elli yataklı Amatem, Çamatem tesisimizi yıl sonuna kadar açmış olacağız. elli yataklı Ahlat Devlet Hastanemizin ek inşaat, ek binası devam ediyor. elli yataklı Tatvan Devlet Hastanemizin yenileme çalışmaları yıl sonunda tamamlanacak. Son olarak kıymetli vatandaşlarımıza bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Salgının başından beri en fazla riske maruz kalanlar sağlık personelimiz. Bu büyük riske karşı ön cephede mücadele esnasında çok sayıda hastalananımız oldu, kayıplarımız oldu. Evet, sağlıkçılarımız fedakardır. Ancak bu fedakarlıkların dikkatsizliklere, sorumsuzluklara feda edilmesini onlardan bekleyemeyiz. Vatandaşlarımızın tedbirlere uymadaki ihmalleri bizleri çok üzüyor. Lütfen tedbirler noktasında çok daha dikkatli olalım. Bugün burada çok verimli bir saha çalışması yaptığımız kanaatindeyim. İllerimizin sağlık yöneticilerimiz talimatlarımızı aldılar. Görevlerinin başına dönerek gereğini hızla hayata geçirecekler. Biz de bu çalışmaları destekleyecek, imkanları onlara sağlamak üzere üzerimize düşenleri yapacağız. Bu fırsattan istifade ederek tekrar söylemek istiyorum. Asıl görev vatandaşlarımıza düşmektedir. Temizlik, maske, mesafe tedbirlerine uyduğumuz ölçüde